Selam arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte şu an arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kar yağıyor. Göstereyim bakın. Şöyle. Bakın. Böyle işte. Camı kapatalım. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyalım. Arkadaşlar bugün Gülmeme challenge yok ya. İnterneti açalım. Gözümü çıkartayım. Arkadaşlar gözümü çıkarttım. Tamam. Arkadaşlar çıkalım da. Arkadaşlar Ertuğrul Gazi var bende. Ertuğrul kamera geldi. Ertuğrul Gazi. Yok ya arkadaşlar. Ertuğrul Gazi oynamayalım ya Ertuğrul Gazi. Sizlerle birlikte ne yapsak arkadaşlar? Maç mı oynasak? Yorumla yok ya, yorumla yaz. Hadi arkadaşlar YouTube izleyelim. Nedense. Bundan hatta kanalımıza bakarız. Bu ne oğlum? Bakalım. Arkadaşlar maç videolarım izlenmiyor. Acaba neden? Daha korku.
Arkadaşlar bir tane oyun yükleyeceğim. O oyun bir tane korku oyunu. Korku oyunu yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi oynuyoruz. Ultimate etmeye hazır mısınız? Bir dakika, kamerayı şuraya alalım. Siz de o zamana kadar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar pardon, nasıl bulup akıyor. He he, anladık. Bir mermi kalmış ya. Ne oluyor lan? Adam kendi intihar ediyor, salak gerizekalı. Ters olmuş. Tamam anladık. I am James Darkness. With the... Öf, hadi hadi. Korkunç kekler. Ödümü kopardı. Salak oyun. Oğlum sen kendi öldürmüştün lan. Neden çalanıyor? Salak. Saat 22. Ya kalkmasaydın ya. Kamerayı şuraya alalım arkadaşlar. Bismillah. Bu ne oluyor lan?
Oy, ödüm koptu. Arkamda bir şey var, tamam. Gideyim mi? Bismillah, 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 bismillah. Hadi gel. Ödüm koptu. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı açılıyor mu? Zaten hep kilitli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tüh, benim kapım da kilitli. Hadi lan, korkmuyorum. Üstte kadın bu da gitmiş. Ben kullanacağım. Anasını. Alalım. Oha, bıçağa bak. Bu ne biçim bıçak oğlum? Psikopat ya. Vallahi psikopat arkadaşlar. Yok, çıkmayacağım. Yok arkadaşlar, çıkmayacağım. Neyse, çıktım hadi. Hadi hadi, sizin için çıktım, hadi hadi. Bence çıkmasam daha iyiydi bence. Oo, burada bir kişi bekliyor beni ya. Ama olmadı şimdi. Allah. E ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum? Bu resme baka baka açılır bence. Jesus.
Ah, bu benim işime yarar bence. Bu dünyayı kurtarır. Arkadaşlar ne yapacağım? Allah Allah. Açılmıyor. Valla. Buraya mı saklanacağım ne lan? Abi. Abi yüzüm gitti abi. Abinin gözleri. Arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Tablolardan bir şey mi var ne? Aa bir dakika. Aa, ne oldu lan? Bir dakika ya. Ben ne yapacağım? Pencereden mi atlayacağım lan? Kadın beni buraya kilitledi, terbiyesiz kadın. Bismillah. Merhaba bebek. Ses ne lan? Mesaj gelmiş. Boş ver. Ya evet ya şey oldu. Ya böyle çay kahve içelim bence. Böyle ne bileyim böyle yemek bebek bir şeyler alayım gelip dur bir dakika ya. Allah Allah. Niye öyle yapıyorsunuz ya? Ay anne. Ay karım ağlıyor. Karım. Benim karım. Benim karım kayboldu nasıl? Çüş. Ben böyle mi yıktım her yeri? Sonra buna mı gideceğim? Ne yapacağım? Nasıl? Aa, bir not mu? Hiçbir şey alamıyorum. Lisa bir şeyler diyor ama. Geri bu dolabın içine mi yiyeceğim ne? Düzeldi herhalde.
Bu ne lan? Ha, benim köpeğimmiş. Çocuk. Gel. Kadın beni deli edecek. İşte her yer açılmış. Kapıdan bir şey mi geldi? Kapıdan ses geliyor. Vallahi korkacağım ha. Köpeğim geliyor. Bu neydi? Kapı açılıyor mu? Ha, buraya yatak odası değil mi? Bak doğru ya, yatak odası. Salak bir değil ya. Vallahi hiçbir şey bulamıyorum ya. Derdim kesmek vallahi. Bir mutfağa gidelim. Bak burada bebek var ha. Bebek satmaktan bıkmadım mı? Lülülülülülülü. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu ne ya? Kadın vardı lan. Nerede bu kadın? Kadınla biraz oynayalım. Arkadaşlar bu saatte bir şey yapmam lazım. Derdim de bir şeyler bulmak. Köpek de derdi koşmuyor yani. Koşmuyor bu köpek. Ben ölürsem kim bana yardım edecek? Tabii ki de köpek. Köpekten başka kimse yok ki. Ah, o ne? Oo, cebimize attık. Kapatalım. Başka bir şey var mı? Aa, pasta. Ben yerim ya. Neden yemiyorum? Değil mi köpüş? Köpüş, batarya buldum. Sen yiyebilir misin bataryayı? Yiyemezsin değil mi? Doğru.
Bak bu televizyon gene açılmış arkadaşlar. Allah Allah. Üst kata çıkalım tekrar. Kadın tek gelmişti ya, doğmuştu falan filan olmuştu. Aha. Köpek. Bunu ne için kullanacağım? Arkadaşlar valla düşünüyorum da. Bu ben miyim? Herhalde benim. Yok, şimdi radyoyu açmıyorum. Telifi yemeyeyim. Yeter televizyon. Televizyon bozulmuş herhalde. İkide bir açılıyor. Robot televizyon. Biliyordum. Her şeyde bir şey lazım. Da kendi odamıza girelim. Odamıza bakalım. Televizyonu açmayalım. Ha. James Douglas. Oha, ben 42 yaşında mıyım? Babamın yaşı lan. Köpüş nerede? Köpek ne yapıyor duvarın içinde? Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Ay, yatak odası. <coughs> Arkadaşlar düşünüyorum. Ne yapsak? Arkadaşlar burada duralım. Nasıl sevleyeceğiz? Tamam, herhalde yaralama falan olacak. Kapımızı kapatalım.
Hazır mısınız arkadaşlar? Gel bir sırada kal ya. Kız sana bir şey yapmaz. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. <coughs> Kaldığımız yerden devam ederiz. Kadın gelmiyor. Da nasıl seviliyoruz ya? Neyse. Başta olsa ben yaparım. Sonra videoya devam ederiz. Yarın gelir video. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.